Denizcilik tarihinin en büyük gizemlerinden birine hoş geldiniz. Bugün dalgaların arasında kaybolan bir geminin ve geride bıraktığı cevapsız soruların hikayesini anlatacağız. Mary Celeste'in esrarengiz öyküsü. Yıl bin sekiz yüz yetmiş iki, dört Aralık. Dei Gratia adlı bir gemi Atlantik Okyanusu'nda Azor Adaları açıklarında süzülürken ufukta tuhaf bir görüntüyle karşılaştı. Bir uskuna yelkenleri yıpranmış ve rotasız bir şekilde sürükleniyordu. Bu gemi Mary Celeste'di. Yaklaştıklarında bir şeylerin çok yanlış olduğunu anladılar. Güvertede kimse yoktu. Kaptanın veya mürettebatın sesine dair hiçbir iz yoktu. Dei Gratia'nın kaptanı David Morehouse, durumu kontrol etmesi için birkaç adamını Mary Celeste'ye gönderdi. Gemide gördükleri manzara gizemi daha da derinleştirecekti. Gemi neredeyse kusursuz durumdaydı. Yelkenlerinden bazıları parçalanmış olsa da genel olarak denize elverişliydi. Ancak gemi tamamen boştu. Kaptan Benjamin Briggs, eşi Sarah, iki yaşındaki kızları Sophia ve yedi kişilik mürettebattan geriye hiçbir iz kalmamıştı. Geminin ambarındaki bin yedi yüz bir varil endüstriyel alkol neredeyse tamamen sağlamdı. Sadece dokuz varil boştu ki bu da normal bir sızıntı veya buharlaşma olabilirdi. Gemi jurnali, yani kaptanın seyir defteri kaptan kamarasında bulundu. Son kayıt yirmi beş Kasım tarihliydi ve geminin konumunu belirtiyordu. Bu kayıtta herhangi bir anormallik veya tehlike belirtisi yoktu. Her şey yolunda gibi görünüyordu. Ancak bazı tuhaflıklar da vardı. Geminin tek filikası kayıptı. Bu, mürettebatın gemiyi terk ettiğini düşündürüyordu. Ama neden? Gemide ciddi bir hasar yoktu. Bir pusula kırılmıştı ve kaptanın seyir aletleriyle geminin kayıt belgeleri kayıptı. Mürettebatın kişisel eşyaları, paraları ve değerli eşyaları ise yerli yerindeydi. Bu bir korsan saldırısı olmadığını gösteriyordu çünkü korsanlar değerli her şeyi alırdı. Kamaralardan birinde bir dikiş makinesinin yanında hala yağ duruyordu. Bir çocuğun oyuncakları etrafa dağılmıştı ve kahvaltı masası sanki biraz önce terk edilmiş gibiydi. Bu detaylar terk edilişin ani ve plansız olduğunu gösteriyordu. Peki on kişiye ne olmuştu? Bir kaptan, eşi, küçük bir çocuk ve tecrübeli denizciler neden denize elverişli bir gemiyi okyanusun ortasında terk etsinler? Dei Gratia mürettebatı Mary Celeste'i Cebeli Tarık'a getirdi. Burada bir soruşturma başlatıldı. Ancak bu soruşturma olayı aydınlatmak yerine daha da karmaşık hale getirdi. İlk başta Dei Gratia mürettebatından şüphelenildi. Acaba Mary Celeste'in mürettebatını öldürüp bir kurtarma ödülü almak için mi bu hikayeyi uydurmuşlardı? Ancak gemide hiçbir şiddet izi yoktu. Ne kan lekesi ne de bir boğuşma belirtisi. Bu teori kısa sürede çürütüldü.
Peki, başka ne olabilirdi? Olası teorileri tek tek inceleyelim. En popüler teorilerden biri alkol buharı patlaması korkusu. Ambarlardaki endüstriyel alkolün sızarak patlayıcı bir buhar oluşturmuş olabileceği ve kaptanın bir patlama olacağından korkarak herkesi filikaya bindirip gemiden geçici olarak uzaklaşmayı planladığı düşünülüyor. Belki de filikayı gemiye bağlayan ip koptu ve gemiden ayrıldılar. Bu, neden geminin hasarsız olduğunu ama mürettebatın kaybolduğunu açıklayabilir. Kaptanın seyir aletlerini yanına alması da filikayla yola devam etme niyetinde olduğunu gösterebilir. Ancak dokuz varilin boşalması gerçekten bir patlama riski yaratır mıydı? Bu hala bir tartışma konusu. Bir diğer teori ise denizaltı depremi veya bir deniz canavarı saldırısı. O dönemde bu tür hikayeler oldukça popülerdi. Belki de dev bir dalga veya ani bir sarsıntı mürettebatı paniğe sürükleyerek gemiyi terk etmelerine neden oldu. Ancak gemide böyle bir olayın yaratacağı türden büyük bir hasar yoktu. Geminin yapısı sağlamdı. Korsan saldırısı teorisine geri dönersek, o dönemde Atlantik'in o bölgesinde korsanlık faaliyetleri neredeyse bitmişti. Ayrıca daha önce de söylediğimiz gibi gemideki değerli eşyaların ve kargonun yerinde olması bu teoriyi zayıflatıyor. Bir başka ilginç teori ise gemideki bir anlaşmazlık. Belki de mürettebat arasında bir isyan çıktı. Kaptan Briggs ve ailesi öldürülüp denize atıldıktan sonra mürettebat filikayla kaçmış olabilir mi? Bu teori de gemide şiddet izi olmaması nedeniyle pek olası görünmüyor. Üstelik Kaptan Briggs adil ve saygı duyulan bir denizci olarak biliniyordu. Daha fantastik teoriler de var elbette. Uzaylılar tarafından kaçırılma veya Bermuda Şeytan Üçgeni gibi paranormal olaylar. Mary Celeste, Bermuda Şeytan Üçgeni'ne yakın bir yerde bulunmamış olsa da insanlar bu tür gizemli olayları genellikle doğaüstü güçlere bağlamayı severler. Ancak bu teorileri destekleyecek hiçbir somut kanıt bulunmuyor. Peki en mantıklı açıklama ne olabilir? Birçok tarihçi ve araştırmacı alkol buharı teorisine en yakın duruyor. Kaptan Briggs'in daha önce kömür gibi daha tehlikesiz yükler taşıdığı, alkolün potansiyel tehlikeleri konusunda aşırı temkinli davranmış olabileceği düşünülüyor. Belki de ambarlardan gelen garip sesler veya hafif bir sarsıntı onu en kötü senaryoyu düşünmeye itti. Herkesi filikaya topladı, gemiden güvenli bir mesafede beklemeyi planladı. Ancak okyanusun ortasında küçük bir filikayla ana gemiden ayrılmak ölümcül bir kumardı. Bir fırtına, ani bir rüzgar ya da sadece akıntı onları gemiden sonsuza dek ayırmış olabilir. Mary Celeste'in hikayesi yıllar içinde sayısız kitaba, filme ve efsaneye ilham verdi. Arthur Conan Doyle bile bu olaydan esinlenerek bir kısa hikaye yazdı ve gizemi daha da popüler hale getirdi. Ancak onun hikayesi gerçeklerle pek örtüşmeyen kurgusal unsurlar içeriyordu.
Sonuç olarak Mary Celeste'nin güvertesinde tam olarak ne yaşandığını asla bilemeyeceğiz. Kaptan Briggs ve yanındakilerin son anlarında ne düşündüklerini, ne hissettiklerini sadece tahmin edebiliriz. Onların sessiz çığlığı okyanusun derinliklerinde yankılanmaya devam ediyor. Bu gemi, denizin ne kadar gizemli ve affetmez olabileceğinin bir anıtı olarak tarihteki yerini koruyor. Mary Celeste'in hikayesi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizce mürettebata ne oldu? Kendi teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu tür gizemli hikayeleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.